Bekir Hazar Takvim Gazetesi. Paranın Yolu Savaşları. Paranın Yolu Savaşları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün Irak'a yapacağı ziyareti tahmin edeceğiniz kadar büyük önem taşıyor. Ankara, Orta Doğu ve savaşlar üzerinden dizayn edilen yeni dünya düzeni kuruluşuna Irak'tan ben de masadayım, ben de söz sahibiyim diyor. Bunun açılımına geçmeden önce haydi gelin Amerika Birleşik Devletleri'ne gidelim. Temsilciler Meclisi uzun süredir onaylanmayan ve bekletilen Ukrayna, İsrail, Tayvan üçlüsüne doksan beş milyon dolarlık yardım paketini İran-İsrail tatbikat tadında başlattığı göstermelik kriz sayesinde apar topar onaylayıverdi. altmış bir milyar doları Ukrayna'ya, yirmi dört nokta altı milyar doları İsrail'e, sekiz nokta bir milyar doları da Tayvan'a silah olarak gidecek. Rusya, Çin'in bir numaralı müttefiki. Ukrayna ile savaşa devam ediyor. Moskova'ya Washington. Rusya'dan anlaşılan A B D'nin son Ukraynalı ölene kadar savaşın sürmesini istiyor açıklaması geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti Temsilciler Meclisi'ni merak etmeyin. Bu para dondurduğumuz ve el koyduğumuz Rusların üç yüz milyar dolarlık varlıklarından ödenecek diyor. Rus parasıyla Kiev ve Moskova'yı birbirine sokmaya devam ediyor. Rus parasıyla İsrail'e bomba sevkiyatına hazırlanıyor. Daha da ilginci, Pasifik'te Moskova'nın en büyük müttefiki Çin'le savaştırmayı plan yaptığı Tayvan'a el koyduğu Rus parasıyla silah yığınağı yapıyor. Dünya büyük oyunu ağzı açık seyrediyor. Cevabı aranan soru şu: Yeni dünya düzeninde patron kim olacak? Kontrol ve denetim kimin elinde olacak? Savaş ve krizlerin net açıklaması bu sorularda yatıyor. Dünya, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Çin üçlüsü arasında muazzam kavgayla sarsıntı yaşıyor. Şöyle bir düşünün. Çin, küresel Yahudi sermayesinin katkılarıyla üretip satmaktan dolayı obeze dönmüş ve en zengin ülke haline gelivermiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri Çin'i en büyük düşman ilan etmiş ancak Ukrayna, Rusya ve Gazze Savaşı'na kadar harekete geçmemişti. Ancak bu savaşlar düğmeye basıldığının bir göstergesi oldu. Washington kendi çıkarları açısından bunu yapmak zorundaydı. Çünkü Çin'in ticaret fazlası sekiz yüz milyar doları aşıp bir trilyon dolara koşuyor. Üstelik Pekin hükümeti kendi sınırlarından başlayıp Londra'ya kadar uzanan bir İpek Yolu projesi başlatarak limanlar satın alıyor. Başka ülkelerde demir yolları kuruyor ve Avrupa'yı tamamen ekonomik anlamda ele geçirmeye hazırlanıyor.
Çin, Avrupa'ya sadece iki bin yirmi bir yılında İpek Yolu tamamlanmadan yüzde yirmi beşlik artışla dört yüz yetmiş iki milyar dolarlık mal satıyordu. Aralarında ticaret hacmi sekiz yüz yirmi sekiz milyar dolara ulaşıyordu. Şubat iki bin yirmi birde B B C'nin yayınladığı rapor Washington'ı tam kalbinden vuruyordu. O raporda Çin A B D'yi ilk kez geçerek Avrupa'nın en büyük ticaret ortağı oldu diyordu. A B D'nin en büyük ticaret ortağı Avrupa artık erozyona uğrayıp hem de koronavirüs şartlarına rağmen Çin'e kayıyordu. Avrupa'nın A B D ile ticaret hacmi yetmiş beş milyar dolar azalmış. Çin'in ise katlanarak artmıştı. Çin hem A B D'nin parasını çalıyor hem de süper güç kavgasında meydan okuyordu. Washington alarm dedi ve savaşları başlattı. Çin büyük tehlike. Avrupa ise hain ve hizaya getirilmesi gereken satılmıştı. Son savaşlar mal satmak için en çok Orta Doğu güzergahlarını kullanan Çin'le onun en büyük ticaret ortağı Avrupa'nın ekonomilerini vurdu. Sadece Kızıldeniz'deki Yemen'den gelen Husilere ait dronlu saldırılar sayesinde mal taşıyan gemiler yollarını değiştirmek zorunda kaldı. Gemilerin ve ürünlerin sigorta fiyatları ve maliyetleri üç katına çıktı. Avrupa'da fiyatlar fırladı. Büyük enerji krizleri baş gösterdi. İlk defa resesyona giren ülkelere tanıklık ettik. Rusya ve Ukrayna savaşıyor. İsrail Gazze'yi bombalayıp İran'a oyuncak dronlar gönderiyor. En büyük sarsıntıyı Çin'e yaşayan Avrupa yaşıyor. A B D beni nasıl satarsın dediği Avrupa'ya bedel ödetiyor. Washington daha beter olacaklar diyor. Bu kazanımlar Rus ve Ukrayna'yla Müslüman kanı üzerinden yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson önceki gün yurt dışındaki çatışmalara neden kendi çocuklarınızı yollayalım, kurşun göndermek varken şeklindeki sözleri tam da bunu anlatıyordu. Mike'ın kurşun dediği Ukrayna, İsrail ve Tayvan'a yağdırılacak olan doksan bir milyar dolarlık yeni hediye bombalardı. P K K'ya binlerce tır silah yardımı da aynı stratejinin bir parçasıydı. Türkiye, Orta Doğu'da söz sahibi en güçlü ülkeydi. Eskisi gibi artık söz dinlemiyor, kullanılmıyor. Önce kendi çıkarlarını savunuyordu. Bunu da en güzel Almanya Başbakanı Olaf Scholz açıklıyordu. Türkiye artık her zaman kolay olmayan bir ortak diyerek Türkiye işte böyle bir ortamda Irak'ta P K K ile mücadele ve bitirme konusunda tarihi ön anlaşmalar yaptı.
Irak'ta Basra Körfezi'ne dünyanın en büyük limanlarından birini inşa ediyordu. İpek Yolu alternatif güzergahı olan bu hayati limandan demir yollarıyla taşınacak mallar Türkiye'ye getirilip Avrupa'ya taşınacaktı. Türkiye'nin ön ayak olduğu sekiz yüz milyar dolarlık kalkınma yolu adı altında devasa bir projeydi. İnşasından Türkiye en az yüz milyar dolar elde edecekti. Ve dahası İpek Yolu üzerinde söz sahibi ülkeler arasına girecekti. Bu uluslararası arenada karar verici olmayı daha da perçinleyecekti. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalar atmak üzere Irak'ta. Tarihi bir gün yaşıyoruz. Bugünü mutlaka not edin.